Şuradan e, hemen bir F beş atalım. Gördüğünüz gibi beğenilerimiz gelmeye başlamış. Anlık ve hızlı bir şekilde beğeni gönderimi yapıyorlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl Instagram'da güvenli bir şekilde beğeni hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta shadow media nokta com web sitesine giriyoruz. Daha sonra kayıt ol kısmından bir üyelik oluşturmamız lazım. Buraya girmiş olduğumuz bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Sadece unutmayalım. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz üyeliğe giriş yapıyoruz. Benim bir üyeliğim var ve hemen giriş yapıyorum. Daha sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada kategoriler var ve bu kategorilere özel servisler mevcut. Ben bugün Shadow Media özel servislerini tercih edeceğim. Siz başka kategorileri de tercih edebilirsiniz. Buradan Instagram e, beğeni servislerini buluyorum. <clears throat> Mesela Instagram Türk beğeni şu olsun. E, buradan da bir gönderim olsun. Şöyle sıfır beğenili bir gönderimin bağlantısını kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Miktar bin. Tabii bir ilk önce sayfayı yenileyelim. Sıfır olduğunu bir görelim. Gördüğünüz gibi beğeni sıfır. Buradan siparişi oluştur diyorum. Şimdi siparişimiz oluşturulacak ve bize bir sipariş numarası verecek. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi siparişimiz oluşturuldu. Buradan sipariş geçmiş sayfasından siparişlerimizi görüntüleyebiliriz. Şimdi size nasıl ücretsiz bakiye kazanacağınızı göstereceğim. Burada bakiye ekle kısmına geldiğim zaman ücretsiz bakiye kazanma kısmı var. Siz de Shadow Media nokta com'u tanıtan videolar çekerek e, ücretsiz bakiye kazanabiliyorsunuz. Videoların izlenmesine, referansına göre ekstra bonus bakiyeler de kazanabiliyorsunuz. Bunu destek ekibiyle siz görüşebilirsiniz. Bir diğer bakiye kazanma yöntemi de davet et kazan kısmı. Buradaki referans linkinizi arkadaşlarınızla bir e, sosyal medya hesabınızda ya da ekstra yerlerde Discord sunucuları gibi gruplarda paylaşarak buradan sizin her tıklama başına, kayıt olma başına, yüklenen bakiye başına e, buradan referans kazanıyorsunuz. Bu referanslar da sizin otomatik olarak bakiyenize yansıyor. Şuradan e, hemen bir F beş atalım. Gördüğünüz gibi beğenilerimiz gelmeye başlamış. Anlık ve hızlı bir şekilde beğeni gönderimi yapıyorlar. Şuradan e, sipariş geçmişini kontrol edelim. Burada birazdan güncellenir zaten. Size burada gösterebileceğim ekstra kısım bakiye kısmındaki kartla bakiye yüklemeyi göstereyim. Kredi kartıyla veya havale E F T yöntemiyle e, bakiye yükleyebiliyorsunuz. Buraya kredi kartı bilgilerinizi girerek PayTR, Türkiye'nin güvenli ödeme entegrasyon sistemi ile güvenli bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Kesinlikle kart bilgileriniz Shadow Media'ya paylaşılmıyor. PayTR'da şifreli bir şekilde duruyor. Kredi kartı bilgisi gene girmek istemiyorsanız ya ininal, sanal kart ya da Papara girebilirsiniz. Onlara da girmek istemiyorsanız burada havale E F T var. Havale E F T ile e, güvenli bir şekilde bakiye yükleyebilirsiniz. Buradan bankanızı seçiyorsunuz. Ziraat Bankası örneğin. Şuradaki I B A N adresine havale E F T işlemi yaptıktan sonra buradaki bilgileri doldurup <clears throat> ödemeyi bildir dedikten sonra anlık bakiyeniz yansıyor buraya. Bu şekilde güvenli bir şekilde bakiye yükleyebilir ya da ücretsiz bir şekilde bakiye kazanabilirsiniz. Bu size kalmış. Size bir göstereceğim şey, buradan tekrar yenileyip kontrol edelim. doksan sekiz artıyor. Buradan S M panel kirala kısmı var. Bu ne demek oluyor? Siz de Shadow Media gibi sosyal medya servisleri satmak istiyorsanız buradan S M panel kiralayabilirsiniz. Şuradan ilk önce temamızı inceleyelim. Yazılımımızı inceleyelim. Burada gördüğünüz gibi kırmızı bir tema var. Shadow Media tarafından tasarlanmış bir tema var. Yazılım var. Buradan içine de göstereyim size şu şekil.
Ee, buradan siz de Shadow Media üzerinden bayilik kiralayıp sosyal medya servis satışı yapabilirsiniz. Ee, fiyatı aylık yüz elli T L. Bu gayet uygun bir fiyat. Nedenlerini açıklayayım. Şu an herhangi bir firmadan alacağınız S M panel yazılımı en ucuz beş yüz T L ve bunun aylık hosting ücreti, e, bakımı, işte geliştirmesi, birçok sorunlarıyla ilgilenmesi gibi konular var. Shadow Media nokta com bu konuda size fazlaca destek oluyor ve aylık sadece yüz elli T L ekstra bir ücret talep etmiyor. Buradan sonra şuradan bir tekrardan kontrol edelim. Ya siz de bu mesela, e, S M panel kiraladıktan sonra satış yapabiliyorsunuz mesela kendi arkadaşlarınıza, bayilerinize. dört yüz yirmi yedi olmuş, gördüğünüz gibi anlık geliyor. bin tane sipariş vermiştik zaten. Burada yazılımlarımız kısmındaki yazılımları da kontrol edebilirsiniz. Burada, e, Discord görev yazılımı var. Buradaki destek sistemi var. Buradan destek talebi oluşturup sipariş numaranızı, hani bir sorun yaşadıysanız gelmedi gibi, ne bileyim işte ne zaman gelecek gibi aklınızda başka bir soru vardır. O size kalmış. Bunları buradan yönetebilirsiniz, iletebilirsiniz kendilerine. E, konu bundan ibaret. Son bir kez yenileyelim sayfamızı. Gördüğünüz gibi beş yüz doksan üç anlık bir şekilde gönderim sağlanıyor. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak, yorum bırakarak, beğeni atarak destek olabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.